YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Aracımız 2019 model Skoda Octavia. 29.09.2020 tarihinde yağan doludan sebep yavaş yavaş yapıyoruz. 2017'deki gibi yüksek adetlere ulaşmak istemiyoruz. Çünkü bu iş çok dertli bir iş. Niye az adet yapmak istiyoruz? Çünkü yaptığımız işten de keyif alalım. Bir kovalamaca içerisinde olmayalım. Hatalı işçilik yapmayalım. Birinci öncelik aracın orijinalliğini bozmadan, tabii ki boyalı parçaysa deniyoruz ama patlarsa boyamak zorunda kalıyoruz. Ama boyasız ve orijinal bir araçsa araçların %98'ini kurtardık boyamadan. Ağır hasarlı olsa dahi. Operasyonumuz nasıl işliyor? Sigorta dosyası ise eğer, burası çok önemli arkadaşlar. Sigortanın anlaşmalı yerlerine gidiyorsunuz ve anlaşmalı yerlerde dosyalar açılıyor, kontroller yapılıyor, eksper görüyor ya da masa başı eksperi resimlerle halloluyor. Araç sökülüyor, komple sökülmek zorunda içi. Çünkü tavandaki göçükleri alttan müdahaleyle, aynı kaputta ustamın yaptığı gibi işlem yapıyoruz. Ve takibinde göçükleri tamam minimum hatayla giderip kullanıcısına teslim ediyoruz.
Her göçüğün değişik ebatta göçüğün değişik ebatta çubukları var. Nereye yapacağız Nait Usta?
Burada
Buraya yapacağız. Nasıl yapıyoruz?
alttan masaj yöntemiyle
Alttan masaj yöntemiyle dolunun olduğu bölüme. Neresiydi? Kaybettim. Gördüm. Parmağınla göster. Kullanıcılarımız izlesin.
onarımı devam ediyor. Tamamlanmadı.
Göçüğü alttan masaj yöntemiyle yukarı doğru sivriltiyoruz.
Evet, masaj yaparak yukarı itiyoruz.
Sonra ne yapacağız?
Sonrası kontrollerini yaparak
Gerekirse yukarıdan mesela neresiydi orası? Bak gene kaybettik.
burada küçük bir tam demir kaldı. Bunlar da yukarıdan şişleyerek.
İşlemi tamamlıyoruz.
Bu işlem hasarı etrafa dağıtarak sacın normal düz yüzeye gelmesini sağlıyor bize.
Evet.
Bu arabada yaklaşık olarak 500 civarı bir göçük var.
Aynen.
Kimi göçük 2 dakikada halloluyor, kimi göçük 1 saatte halloluyor. Tamamen hasarın yapısına ve alttan ulaşmamıza bağlı olarak değişebiliyor. Şu anda burası değil mi?
Şu anda buradayız şimdi.
Ha, oradayız. Onun solunda da kameradan çok net gözüküyor.
Şimdi buradakine geçtik.
Tabii biz kamerayla çekim yaptığımız için arkadaşlar çok ince hasarları kamera yakalayamıyor. Çıplak gözle görülebiliyor. Size gösterdiklerimiz kameraya yakalananlar. Gösteremeyeceklerimizi göstermeyeceğiz. Burada vakit kaybı olmasın diye sizler için. Herkesin derdi aslında boyasız araba olması. En ufak şeyde boyasız giderilebilir mi endişesi yaşıyoruz. Çünkü malum boyalı araba ikinci el değerde fiyat kaybediyor. Bu da keseye zarar. Neredeyiz?
Şu an buradayız.
Tamam.
Oradaki küçük gamzeler kaldı.
Şu kullandığımız ekipman boyaya zarar vermiyor.
Evet, plastik bir malzeme.
Plastik takoz.
Küçük bir çekicimiz
Peki başka nereye müdahale edelim izleyicilerimize göstermek için?
gözüküyor.
O net gözüküyor mu? Net gözükmüyor. Biraz daha ileride ben gördüm. Mesela şu. Şu.
Tabii ki ona da incecik çekiyor.
Bu arada o kadar bütünleşmiş ki boyasız göçükçü ustaları tamamen
Göçüğe odaklanmış.
alttan hissederek çukuru buluyorlar. Kayboldu. Mesela başka neresi gözüküyor? Şu an kameradan göremediğimiz. Açı değiştirirsek. Evet. Nait Ustam burayı yapabilir misin?
Oraya da uzanacağım şimdi.
Peki.
Şu an kayboldu.
Evet. Herhalde tamamladım.
Başka görebileceğimiz bir şey var mı? Sen parmağınla göster bize. Bakıyoruz. Bunu göremiyoruz Naci Ustacığım. Gördük, çok minik.
Evet, benim.
Biraz daha şunu oynatırsak gözükür mü? Şurası.
Aynen.
Sen rahat görebiliyor musun? Işınla oynadım.
Benim ışık çok az bir oynarsa yeterli.
Ha, tamam, çok güzel yakaladım ben.
Tamam. Şekilde yapalım. Alttan devam edelim. Göçük kaybolur.
Bu da kayboldu.
Masajımızı tamamladık.
Masaj yöntemi.
Evet, aynen masajda.
Daha büyük bir dolu göçünü yapalım mı beraber? Yer göster bize. Hızlı bir şekilde yapabileceğimiz, saatlerce uğraşmayacağımız. Neresi mesela? Şu mu?
İsterseniz buna devam edelim.
Peki ben bir açı değiştireyim. Bakayım daha şey gözüküyor mu? Hangisiydi?
Bu göçüğünü
Tamam. Gayet güzel gözüküyoruz. Hemen aparatımızı koyduk.
altımızı bağladık.
Şuydu.
Aynen öyle. Şöyle ışığımızı ayarlayalım.
Tamam.
Masaja başlıyoruz.
Bu tarz bir araba yaklaşık 1,5 iş günü sürüyor tek bir ustayla.
Ortalama.
Ama biz iki usta girişiyoruz arabalara. Burada 4 kişilik bir ekibimiz var.
Aynen.
Hızlı hızlı çıkartıyoruz. Kullanıcıya toplayıp yıkayıp teslim ediyoruz. Kayboldu.
Evet.
Şimdi bu parça boyalı olsaydı, şu gördüğünüz buradaki yukarı aşağı oynamalar boyayı çatlatırdı. İnce boya olsaydı çatlatmayabilirdi ama macunlu olsaydı
Altta macun olma ihtimali oluyor. Onu göremediğimiz için hani çatlama riski boyalı parçada yüksek oluyor.
seni duymuyorlar. Biraz daha bağırman lazım. Teknik bilgi olarak bağıra bağıra.
Boyanın altını göremediğimiz için Altta macun vesaire gibi şeyler olabiliyor. Çatlama riski ondan dolayı boyalı parçada yüksek oluyor.
Biz ne yapıyoruz?
Orijinal parça her zaman için daha onarıma uygun oluyor.
Peki değişmiş ama işte macunsuz değişmiş bir parçaya dolu göçüğü yapmak
Müdahale edebiliriz. Yani onda da risk var ama
risk var.
öbür macunlu parçaya göre daha az.
Bu bölgelerde alttan masaj yöntem uygulaması yapamıyoruz çünkü altı kapalı. Biz buralara öpücük sistemiyle mantarları yapıştırıp çekme yöntemiyle müdahale edebiliyoruz.